Nura doğru yan atan Türk oluyuz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Candan açtık cehre karşı bir savaş. Ey bu yolda and içen genç arkadaş, öğren öğret hakkı halka gür ve coş, durma durma koş. Şanlı yurdum, er bucağı şanlar olsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Candan açtık cehre karşı bir savaş.
Ey bu yolda and içen genç arkadaş, öğren öğret hakka hakka gürle coş, durma durma koş.
Bravo, bravo.
4 çıktığı zaman emekli oldu. Neden diyeceksiniz? Belki biliyorsunuz. Ben kısa açıklayacağım. Ondan sonra araştırmaları size bırakıyorum. Araştırın ve bunu çevremizdeki insanlara duyuralım.
Çek çek de Ahmet Hulusi'ye gönder.
Nedir? 4, 4'ten sonra, birinci 4'ten sonra ikinci 4'e geçen öğrenci. Bakın 4'ten sonra yani 10 yaşından sonra öğrenci velisi ben bunu açık ortaokula yazdırıyorum derse çocuğu alıyor, ikinci 4'e göndermiyor, açık ortaokula gönderiyor.
Video çek.
O çocuğun TC'den girdiği zaman hiçbir okul müdürü nerede olduğunu bilmiyor. Evet. Yani 4'ten sonra çocuk veli tarafından bir dilekçeyle okuldan alındığı için okul alıyor onu, ortaokula yazdırıyorum, açık ortaokula diyor. Ondan sonra TC'den o okul müdürü bir daha onu takip etme şansını bulamıyor. Yani 10 yaşından sonra olan çocuklar, erkekler işçi, kızlar da bu duruma geliyor.
Evet.
Yani evet, şu anda bulunduğunuz, yaşadığınız ilçe ve illerde halk eğitim merkezlerinize gidin. Deyin ki son 2 senedir, 3 senedir açık ortaokula, açık liseye kaç öğrenci gitti? Yani 10 yaşından sonra 5. 6. 7. 8. sınıf öğrencilerin sayısı %1500 arttı. Bu çocuklar okula gitmiyor. Okul müdürü de, o çevrenin imamı da, o çevrenin muhtarının da haberi olmuyor. Bu okulda 1750 öğrenci var kayıtlı. Okula gitmiyor. 10 yaşından sonra yani 5, 6, 7, 8. 1700 önceden böyle bir şey yoktu. Biz TC'den girdiğimiz zaman mahalle muhtarıyla devamsızlıktan onu okula sağlıyor. Diploma veriyorduk. Şu anda ondan sonra diploma olma şansı da yok. Eğitim öğretimin sayısı da düşecek böylelikle diyorum. Ve bunu sizin düşüncelerinize bırakıyorum, araştırmanıza bırakıyorum. Bu bizim öğretmen olarak görevimiz. Değil mi arkadaşlar? Kaydediyor. Kaydettikten sonra da bir daha da TC'den o çocuğun
Size ve Faruk abiye çok büyük saygım var, bilesin.
Doğru. Çok saygı karşılıklı oluyor.
nerede olduğunu ayrıldı okul bilemiyor. Böyle bir sistem kurmuşlar. Mithat Başkanı gezdi masaları, konuşan yoktu. Bir tek Mithat Başkanı değerli arkadaşımızı buraya davet ediyorum. Buyurun.
Ya. Ama iki tane burada İki tane orada da var mı?
Var, iki tane orada var.
İki de orada varmış onlar kim?
Bir de Avni abi büyüğümüz var.
O öğretmenlerin öğretmeni.
<laughs> Başka.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar, çok güzel bir topluluğumuz var. Bu kolay bu hale getirilmedi. Çok uğraş verildi ama yönetici arkadaşlarımıza yeterli derecede yardım etmediğimizi düşünüyorum.
Şu öbür masalara
Eksiklerimiz var. Örneğin sözlerime başlamadan önce aslında sevgili öğretmenime Allah'tan rahmet dileyip ondan sonra sözlerime başlamam lazımdı ama bir anda sizle yüz yüze gelince heyecanlandım.
Bizim Nizamettin abi.
Naci Bey'e Allah'tan rahmet diliyorum.
Nizamettin Görücü.